Zeynep'in Hamarat Elleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok güzel sade tülbentlere uyacak, yakışacak bir model işleyeceğiz. Bu modelimiz üç sıradan oluşuyor arkadaşlar. İlk sıramızı hep birlikte işleyelim. Beyaz ipimizi takıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ilk zürafamızı oluşturuyoruz. bir Pardon. iki Üçüncü zürafamız. Arada beş zürafa işliyoruz arkadaşlar. Altıncı zürafamıza e, pırpırlarımızı oluşturacağız. Evet ve altıncı zürafamız. Zürafamızın içine batıyoruz ve altı tane uzun pırpır oluşturuyoruz arkadaşlar. Uzun olmasına dikkat etmemiz gerekiyor, modelin düzgün durması için ve aynı boylarda olmasına da dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Bana destek amaçlı videolarımın devamı için ve yorumlarınızı da bekliyorum. Instagram'dan da bana yorum yapabilirsiniz. Bitirmiş olduğum bütün e, modelleri Instagram hesabımda paylaşıyorum. Zeynep'in Hamarat Elleri Instagram hesabım. Bana oradan da yazabilirsiniz. Ve beğenilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Evet. altı tane pırpır oluşturduk aynı boylarda. Ve tekrar araya beş tane zürafa işliyoruz. Bir sonraki altıncı yuvaya geçene kadar. bir, iki, Altıncıyı da işleyelim arkadaşlar. Ve altıncı yuvamıza geri dönüyoruz. Altıncı zürafamızın içine bir yuva oluşturacağız. Uzun pırpırlar işliyoruz. Yine aynı boylarda olmasına dikkat ediyoruz. Bir önceki işlediğimiz ile aynı boyda olması gerekiyor. Çünkü bu sıralı bir model, düzgün durması açısından arkadaşlar. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, alt sıramızı bitirdik. Pırpırlarımızı oluşturduk ve bir üst sıramıza geçiyoruz. Bunları tek tek pırpırların üzerini tek tek işleyeceğiz arkadaşlar. Zürafa oluşturuyoruz. Bir sonraki pırpıra geçerek ve arada bir zürafa oluşturmuş oluyoruz. Çok yakın olmasın, çok uzak da olmasın. Ve geri dönüyoruz. Geri dönerken ters çeviriyoruz arkadaşlar. Ve en son zürafamızın içine batıyoruz ve bunu bu şekilde işliyoruz. Üçgen oluşturacağız arkadaşlar. Hepsini işliyoruz. Evet arkadaşlar. Tekrar geri dönüyoruz. Burada pırpır oluşturmamaya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bir ve üç tane kalmış oluyor. Tekrar dönüyoruz. Biraz uğraşlı bir model ama gerçekten çok şık duruyor. Yaptıkça da elin alışıyor.
Ve son bir zürafamız kaldı arkadaşlar. Onu da işleyip tekrar orta kısma dönüyoruz. Ve şu şekil pırpır yapmadan sıkıyoruz. Üçgenimizi oluşturduk. Bunu keselim ve yakalım. Normalde ben yakmıyorum iğne oyalarını. Yazmaya batıyor diye, ama bu altta kalacağı için yazmaya zarar vereceğini düşünmüyorum. Tülbentleri takılınca sıkıntı oluyor ama bu sıkıntı olmayacak. Çünkü üstüne tekrar beyaz işleyeceğiz. Beyaz geçeceğiz arkadaşlar. Ve bir sonrakine tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Yine ilkine batıp bağlıyoruz ve bir sonrakine geçiyoruz. Hepsini bu şekilde işleyelim arkadaşlar ve sonra üst kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, üçgenlerimizi de bitirdik. Ve şimdi şu uca bağlıyoruz. İlk işlediğimiz zürafaya bağlıyoruz. İlk işlediğimiz zürafadan ilk pırpırımıza bağlıyoruz. Şu şekil arkadaşlar. Ve sonra ilk kırmızı kutucuğumuza, yani zürafamıza geçiyoruz. İçine çok küçük bir pırpır işleyeceğiz arkadaşlar. Ve hemen sonraki zürafamıza geçiyoruz. Ve onun içine de çok küçük bir pırpır aynı boylarda oluşturuyoruz. Modelimiz gerçekten çok tatlı ve şık duruyor arkadaşlar. Yere bağladım. Hı. Ve hemen bir sonrakine geçiyoruz. Oraya da pırpır oluşturuyoruz arkadaşlar. Ve en son tepeye geçtiğimizde üç zürafa oluş, şey üç pırpır yapacağız arkadaşlar, pardon. Bir tanesini bu tarafa meyilli yapıyoruz. İlk işlediğimiz pırpırlara doğru. Şu şekil. Pardon. İpim takıldı, kusura bakmayın. Pırpırımızı oluşturamadık. Tekrar bir pırpır oluşturalım.
Pırpırımızı bu tarafa meyilli, bunlara doğru oluşturuyoruz. Ve bir tanesini de yukarı doğru. Ama aynı boylarda olmasına dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Güzel durması açısından bu önemli. Evet. Yukarı doğru ve bir tanesini de bu tarafa meyilli işliyoruz. En üstte üç pırpır işlemiş oluyoruz. Şöyle. Bu şekilde üçgenimizi bozmamış oluyoruz ve bir sonraki zürafaya geçiyoruz. Yani kutucuğumuza daha doğrusu. Sıfırdan öğrettiğim için sürekli zürafa diyorum. Evet, bir sonraki kutucuğumuza geçiyoruz. Bu şekil. Tekrar içine bir pırpır oluşturuyoruz. Aynı boylarda. Ve hemen bir alta geçiyoruz. Oraya da aynı işlemi yapıyoruz. Aynı boylarda olmasına dikkat ediyoruz. Ve son kutucuğumuza zürafa oluşturuyoruz. Pardon, pırpır oluşturuyoruz son zürafamıza. Bu biraz büyük oldu. Küçültelim bunu arkadaşlar. Evet. Ve son pırpırımızı da oluşturduktan sonra arkadaşlar burada beş zürafa işlemiştik. bir, iki, üçüncüsüne batıyoruz. Ve oraya ipimizi sabitliyoruz. Bu şekilde. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz ve ilk pırpırımıza batıyoruz. Ve bağlıyoruz. Yeterli mi? Yeterli. Ve tekrar bir üste çıkıyoruz. Kırmızının içine batıp pırpır oluşturuyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bitirmiş olduk son çiçeğimizi de ve bütün pırpırlarını. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bence çok şık, çok güzel duruyor. Bana neyi hatırlatıyor? Çatılara kar yağar ya hani. Onu birden hatırlattı bana. Çok hoşuma gidiyor bu model ve gerçekten sade tülbentlerde çok güzel duruyor.
Bugün de benimle birlikte işlediğiniz için, e, yorumlarınız için, beğenileriniz için ve kanalıma abone olduğunuz için size çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum ve bitirmeden şunu söylemek istiyorum. Şunu demiştim ya, hani altta kalacak, tülbente takılmayacak. Gerçekten öyle oluyor ve altta kalıyor. Ya tülbente zarar vermiyor. Bence çok şık oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.